Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otomobilimizin ön bilgi ekranından motor ısı sıcaklığımıza, yani hararet değerimize nasıl bakabiliriz, onun videosunu çekeceğiz. Ön bilgi ekranının oradaki kilometre sıfırlama tuşuna 4 defa basıyoruz ve 4. de elimizi çekmeden bekliyoruz. 1, 2, 3, 4. Yaklaşık bir 10 saniye sonra bilgi ekranı değişecek. O ekran değişene kadar bekliyoruz. Şu an değişti ekran. Elimizi çekiyoruz. 5 defa basıyoruz tekrar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu an motor sıcaklığımız 73 santigrat derece. Üstteki bilgi ekranda, o da şöyle göstereyim. Ön bilgi ekranımızın ışık şiddetini gösteriyor. Yani o da ek bilgi olarak olsun. Kontağı tekrar kapattığımızda eski haline döner. Bu sürekli bu ekranda kalabilir veya her bindiğimizde tekrar bunu yapmamız gerekir veya bakmak istediğimizde bunu yapmamız gerekir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.